Düzgün Baba, Düzgün Baba.
Şehir kaldırım yürüyüşüne çıktı. Nizami durmalı binalar. Balkonlar tepeden bakmalı. Sus pus elbise giyinmeli çocuklar. Ve korkuluklar kendi gölgesinden korkmalı. Toplama kampı bu ülkeden beton yüreklere zıplayan taşlar toplatılmalı. Gereken yapılmalı orantısız. Sığamaz olduk zindanlara. Hemen şimdi otuz altı bin zindan daha yapılmalı. Her sabah Amara'dan doğan güneş, ateşten dudağıyla halkı öper yüreğinden. Sen, bozguna uğrayan panzer, direncin başkentinde bir utansan halinden. İşte dilime yapışan slogan, bin umutla Amed'i öpüyorum alnından. Ey benim Mezopotamya'mın atar damarı, anamın ağıt sıkıntısı çekmeyen diyarı, özgürlük şiirleri yazdım, elimde yüreğim, toprağımın dilinden, dillendirsin Rozerin. Amed bu, aşkın, özgürlüğün, umudun adı. Ah yine dilime yapışan slogan, Amed'i öpüyorum alnından. Amed'i.
Diyarbakır ortasında vurulmuş uzanırım. Ben bu kurşun sesini nerede olsa tanırım. Bu dağlarda gençliğim cayır cayır yanarken hay vurur gözyaşıma, ben gecede kalırım, ben gecede kalırım. Bu dağlarda gençliğim cayır cayır yanarken hay vurur gözyaşıma, ben gecede kalırım. Üzülme sen üzülme, başını eğme.